Hâkim el-Müstedrek'de naklediyor. Sahabelerden biri Resûl-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme gelerek ‘Ya Resulallah, çok günahım var, ne yapayım’ deyince Resûl-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ‘Git iki rekat namaz kıl gel’ dedi. Namazdan sonra yanına gelen sahabeye ‘Bu duayı benimle söyle’ diye buyurdu ve üç kere tekrarlattı. Sonrasında da ‘Hadi kalk, ne yaptınsa Allah seni affetti’ buyurdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kulların tövbesi karşısında Allah'ın ne kadar hoşnut olacağını şöyle izah etmiştir. Yüce Allah kendisine tövbe eden kuluna devesini kaybettikten sonra bulan adamdan daha fazla sevinir. Allah'ın tevbe kapısı her zaman açıktır. Ancak kabul zamanları ve mekanları da önemlidir. Bu nedenle Berat gecesi günahlara geri dönmemek azmiyle samimiyetle tövbe etmek için en doğru zamandır. Peygamber Efendimizin sünneti gereği bu dua ile tövbe etmek için öncelikle iki rekat tövbe namazı kılmak makbul ve muteberdir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni e'tûbü ileyke minha la ercu ileyha ebeden. Allahümme mağfiretüke evsevu min zunubi ve rahmetüke ercai indi min ameli. Allahümme mağfiretüke evsevu min zunubi ve rahmetüke erca indi min ameli. Allahümme mağfiretüke evsevu min zunubi ve rahmetüke erca indi min ameli. Amin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, sana tevbe ediyorum. Bir daha ebediyen günahlara dönmeyeceğim. Allah'ım, senin af ve mağfiretin benim günahlarımdan çok daha geniştir. Ve rahmetin benim amellerimden ziyade ümit kaynağımdır. Amin.